Selahattin Keleş'in orman evinde başlayan yangının sıçradığı son nokta. İtfaiye ekiplerin uzun uğraşları sonucu buraya kadar yanmasına ve sonra söndürülmesine sebep oldu. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Tez zamanda söndürülmüş. Selahattin Keleş abimizin çok büyük geçmiş olsun. Çok şükür can kaybımız yok. Tabi maddi hasarlar maalesef olmuş. Şu anda da doğamızda epey ciddi hasar aldı. Ama çok şükür el birliğiyle kısa sürede söndürülmüş. Selahattin abi çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olun.
Nasıl oldu olay? Bize bir anlatır mısın rica etsem?
Ya nasıl olduğunu biz de anlayamıyoruz ya. Vallahi billahi burada yirmi senelik emeğim var. Yaptık, çattık ama bir anda kül oldu. Ne yapalım ya? Ya olay hatırlamıyorum. Vallahi buradan çıktım, e, hanımı falan gönderdim yaylaya malları. Ben dedim yarım saat sonra geleceğim dedim. Siz gidin dedim. Ondan sonra buradan sağ solu toparladım. Kapıyı kilitledim. Gittim. Şu Allacaklı denilen tepe var. Tepeye çıktım, bir duman gördüm aşağıda. Koşa koşa geldim. Ev girilecek gibi değil. İçeri duman, kapıyı bir açtım. Ev duman vufladı içeriden. Araba da buradaydı Allah'tan. Arabayı hemen aşağıya aldım. Şu ahırı uğraştık biraz. Ahırı kurtarmaya uğraştık. Millet sağ olsun, Allah razı olsun. Millet köylü hemen geldi buraya. Evet, o anda tabii aklına bir şey gelmiyor adamın. Ambulansı falan ara geldiler. Biz ondan sonra ne yaptık? yüz on ikiyi aradım o anda hemen acilen. Bağırıyorum, çağırıyorum yüz on ikiye.
Canım benim ya.
Amca diye biraz sakin ol diye ya.
Heh.
Ee, ondan sonra milletin yardımıyla Allah razı olsun olayı kapattık. Ormana sarar diye çok korktum.
İtfaiye kısa sürede geldi herhalde değil mi?
Etfaiye vallahi bir saatte anca geldi buraya.
Çünkü çok en uzak köy herhalde burası.
kırk beş dakikada aşağı yukarı ambulans geldi. Ambulans şoförünün anlatmasına göre kırk kırk beş dakika sürdü diyor burası. on beş dakika sonra da itfaiye geldi burada.
Doğru.
Uğraştık biraz, çabaladık yani ama kurtaramadık evimizi.
O zaman köylülerinizin el birliğiyle kurtuldu o zaman bu değil mi? Biraz yayılması önlendi.
Köylüler büyük mücadelesi. Köylülerden Allah razı olsun. Köylüler olmasa yani belki kurtaramayacağız. Ormana saracaktı.
Ormana saracaktı.
Ya.
Bundan çok geçmiş olsun Selahattin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah beterinden korusun.
Ya dün akşam saat on birde olay inceleme jandarma geldi. Allah razı olsun. Komutana dedim burada bayrak direğim var yandı dedim ya. Bayrağım da yandı dedim.
Heh.
Komutan Allah razı olsun bir tane hemen bayrak çekti arabadan verdi. Ondan Allah razı olsun. Bayrağımız şu anda dalgalanıyor.
Ne güzel.
Faaliyet devam ediyor. Hayat devam ediyor. İnşallah bundan sonra Burada bir şeyler iyi kötü yapabilirsek ömür bitti deriz artık.
İnşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Oldu.
Çok geçmiş olsun. Allah bundan aşağı etmesin.
Oldu, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok tekrar geçmiş olsun.
Halkımıza, milletimize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun yani.